Selamünaleyküm. Bugün şurası eski ilaç hastanesine çıkan kavşak. Eski Havsu olarak biliniyor. Bugün şey tarafına doğru gideceğiz. Burada cami var, bilenler bilir, hastane. Esentepe Bulvarı. Daha sonra da inşallah Elektrik Mahallesi Armutlu tarafını göstereceğim bu videomuzda. Bu part üç olacak. İlk iki videoyu profilden görebilirsiniz. Veya oynatma listesinden deprem kısmına tıklayabilirsiniz. Yıkımlar devam ediyor. Bugün ayın kaçı bakalım. yirmi dokuz Ağustos Salı günü. Saat sabah altıyı on dokuz geçiyor. Çok güzel bir manzara var. Güneşin manzarası. Bu kadar kötü manzaranın içinden onu da görelim. Hep iyi, iyi görmeye çalışın. Kötü olacak, yapacak bir şey yok. Burası dünya. Şöyle ilerleyelim biraz. Şu kavşak şeye çıkıyor düz. Çekmece mahallesine. Hatta burası Çekmece mahallesine giriş kısmı. Şimdi sol şöyle dönelim. Sol taraf Esentepe, Esentepe Bulvarı. Burada da arkadaşlarımın çok yakınlar, tanıdıklarım vefat etti. Allah rahmet eylesin. Buralar hep binaydı ya. Bir bin vardı galiba burada. Yani arkadaşlar bakın, aradan aylar geçti. İşte bir kısa süreliğine il dışına çıktım, geldim vesaire ama yani her geldiğinde böyle bir hüzün kaplıyor insanı ya. Çünkü sevdiğin insanlar vardı burada. Daha önce buradan düz gitmiştim. O videolarıma bakabilirsiniz. Bugün şuraya baksana ya.
Sevdiğin insanlar var işte. Ne bileyim. Kötü oluyor insan ya. Burada öğrencim vardı. Hena ve Vera. Özel öğrencilerim. Onlar da şu an Eskişehir'e taşındılar. Evet. Armutlu. Elektrik Mahallesi diye geçiyor galiba. Ama Armutlu olduğundan eminim ya. Armutlu'ya doğru gidiyoruz şimdi. Oo, buralar da çok kötü ya. Yağmur yağdı. Çok kötü oldu yağmurdan sonra. Hala çadırda kalan insanlar var. Veya konteynerlerine su giren vesaire. Yani şu manzaraya baktıktan sonra şükredecek çok şeyinizin olduğunu farkına varmanız gerekiyor bence. Düşünsenize ya, şu an depremde şu evdesiniz ayrıca. Ya şu enkazda. Şuraya baksana ya, bildiğin tarla olmuş ya. Normalde hep buralar yüksek yüksek binalar, yüksek yüksek. Allah Allah. Ben de bayağıdır gelmiyordum buraya. Bayağı temizlemişler ya. Şuraya baksana. Arkadaşlar şurada gördükleriniz hepsi binaydı. Yüksek yüksek binalar. Yani şu düz gördüğünüz yerler. Şuna baksana, karşı taraf görünüyor. Karşı taraf Dağ Mahallesi. Vay, burası da bayağı gitmiş ya. Allah Allah, şuraya baksana ya. Yani he- hepsi binaydı düşün. Burası askeriydi bir kısmı. Armutlu Mahallesi.
Şuradan köprüye mi çıkalım, sağa mı dönelim? Köprüye çıkalım ya. Köprü, köprü nasıl, oraya da bir bakalım. Merkez. Özellikle çekmemi istediğiniz böyle yakınlarda yerler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Buraya da başlamışlar bayağı yıkmaya. Dün yağmur yağdı. Çok fena. Hatta yolda yakalandım. Onun da videosunu bırakırım. Atatürk Parkı, Büyük Antakya Parkı. Vay be, ağaçlar duruyor. İnsanların yaptığı evler gitmiş ama. Aa, canım Antakya'm. Vay be. Ulu Cami. Göl olmuş bayağı buralar ya. Bu zaten depremden önce de problemdi ya. Bizim altyapı, yollar vesaire. Bugün uzun çarşıdan da video çekmeyi düşünüyorum. Vlog tarzında bakalım. Burası, vay be, burayı da bayağı kaldırmışlar. Köprü Antakya merkez, tam merkez yani burası. Burada künefeciler vardı. Dönerciler, kebapçılar. Biz devam edelim şöyle bir. Asi Nehri. Şurayı da bir kenara bırakayım arabayı da şu Asi Nehri'ne de bir bakalım ya. Arabaya bıraktığım yerde çok güvenli değil ama şu araba çalışıyorken şöyle bir gideyim geleyim. Yapacak bir şey yok. Şöyle gelelim. Yağmurdan sonra biraz bulanık akıyor. Vay be.